Herkese uzun zaman sonra merhaba arkadaşlar. Ee, biliyorum bir dört beş ay belki altı ay oldu. Uzun zamandır video yüklemiyorduk bu kanala. Niye yüklemiyorduk? Çünkü sağ olsun internet sağlayıcımız bize bir gibi kazık çaktı. Biz de operatörümüzü falan değiştirdik işte. Ondan sonra sahalara geri döndük. Evet. Neyle geri döndük? <laughs> G T A dört ile geri döndük. Önceden bir video yükledim yarım yamalak da. Olsun. Öncesinde bir açıklama yapayım diye ilk başta böyle bir şey yaptım. Ama tabi yani güzel bir videolar gelecek, yani güzel videolar gelecek bundan sonra, buna emin olabilirsiniz. Çünkü internetimiz bayağı iyi oldu öncekine göre. Ben bu oyunda bayağı ilerledim, tamam mı? Bayağı ilerledim ama öyle böyle değil. Önce bir hile yapayım da. Bu oyunun kötü yanı tabi bu şekilde bir atmosferinin olması. Benim en sevdiğim oyun şahsen. Niye? Çünkü abi şahane ya bir kere. Şöyle ikindinin aklı falan on numara. Buradan hadi çıkalım. Hmm. Bu videonun konusu ne olacak diye soracaksınız şimdi. Yasal yoldan para kazanmaya çalışacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu hiçbir fikrim yok ama <laughs> deneyeceğiz, hadi bakalım. Tiplere baksana abi ya. Tamam, bu arabayı da kullanmayacağım, tamam mı? Şimdi bir tane taksi çağıralım. Tamam mı? Bir tane taksi çağıralım. Tamam mı? Ama böyle olmaz ki. Rehberden tamam. Nasıl arıyorduk la? Şimdi dokuz yüz on bir arıyoruz değil mi? Aynen. Aa, polis seçti. <laughs> Yanlışlıkla polisi aradık. Kapat abi kapat. Yanlışlıkla polisi aradık ya. Şimdi ne yapacağız? Aha taksi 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 taksi. Ya taksi dursana. Aa, dur lan. Koş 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 koş. Eyle mi gidiyorduk ya? Ha ha ha. Ha. E gitti. Abi olmaz ki böyle ya. Benim taksi almam lazım. Lan oğlum dürüstçe alayım dedim ya. Yemin ediyorum dürüstçe alayım dedim ya. Çık çık. Aman kodum. Bak vurmak istemiyorum kardeşim seni. Çıksana lan. Çıksana. Normalde çıkıyordu da çıkmıyormuş arkadaşlar. O yüzden taksicilik görevi yapacağız mecbur. Tamam. Evet şimdi hmm, görevi açabiliyoruz değil mi F iki ile? Evet, nasıl açıyorduk lan? Ee, yan görevleri açabiliyorduk da.
Abi dur bakayım. Ay yanlışlıkla gittik ya. Şöyle mi, tabla mı? Abo. Ne, nasıl açıyoruz lan onu? Bilen var mı amına koyayım? iki dakika ya. Şimdi F beş, altı, yedi, F dörtte falan açmasınlar. Hayda. Olmadı ki böyle. Lan ot gel bana taksi şey öğret. Taksicilik öğret. Taksicilik öğretsene bana kanka. Kanka bana taksicilik öğretsene, gözünü seveyim ya.
Come on, mister. Out of the car.
Yani bu kadar panik yapmana gerek yok. Neyse müşterisini çaldı yolda ya. Bağırma lan. Nereye gideceğini söyle bana. Seni şöyle güzel bir yere götüreyim bak. Yanlaya yanlaya gidiyoruz ha. Bağırma oğlum. Manyak mısın nesin ya? Seni var ya, dünyanın en uzak köşesine götüreceğim. <laughs> Bağırıyor hala ya. Manyak mıdır nesin? Bu kadar hızlı gidersek trafik kurallarına uymamaktan ceza yiyeceğiz. O yüzden yavaşlayalım. Bağırma lan. Manyak ya, yemin ediyorum manyak ya. Müsaadenizle. Ha sen burada ineceksin. Ay pardon ya. Tüh. Dur bir dakika. Şurada bir duralım. Bir saniye. Bir saniye, arabanın aşağıda çıktı. Tamam. Ücret? Ama ben ücretim verilmedi mi sevmem ki. Katım. Hayır. Ücretimi vermediler miydi sevmem ben. Madem taksiye biniyorsun sen de girsene kardeşim ya. Abi polislerin dibinde de vurmazsın be. Oğlum iki dakika bir suça bulaşmayalım dedik lan, iki dakika lan, iki dakika. iki dakika lan, iki... <laughs> Allah belanızı versin, iki dakika lan, iki dakika. Neyse madem suça bulaştı. Polisleri de kapatmamamız gerekiyor. Polisleri kapatırsak şimdi ayvayı yeriz. Oğlum yapmayın şöyle, her yerde taksi var ya. Her yer taksi ama. Abo! Amanın kaportası çıktı. Anam bir dakika, bir dakika, bir dakika sen dur. Kaportadan nasıl sekiyor araba, gördünüz mü? Baba baba, baba baba. Gördün mü? Diğer G T A oyunlarında yok. Şahane bir fizik var ya, yemin ediyorum var ya. Gel gel polis. Abi yapmayın şunu ya. Çıkayım ben şuradan ya. Şuradan bir çıkayım ya. Allah Allah. Abi niye anlıyorum ya. Şuradan şöyle bir döndüm mü? Neyse ben teslim oluyorum. <sighs> Tabii kolayca teslim olmayız. Amına koyacağım. Ya ana.
Oğlum bana artistlik yapmayın lan. Nereye giden lan? Çuu. Öldüm lan, öldüm lan lan öldüm. Silahlarımı da alacaklar şimdi. He. Neyse ya, yeni bir hayata başlamış oluyoruz bu sayede arkadaşlar. Ne yapalım? Nefret ederim de arkadaşlar filan kelimesi demekten. Neyse, boş yapıyorum şu an. Bu oyunun ikindi vakti de böyle işte. Ha, hile yapmayacaktık değil mi? <laughs> Tamam, hile yapmayalım. Ama gözünüzü seveyim, tamam mı? Şuradan bir tane bana motor verin ya. Motor. Başka hiçbir şey istemiyorum. Motor. Motor çevirmeyi çok severim ben. Evet. Bas taksana. Lan oğlum gazsız motora mı binilir? Normalde takıyordu arkadaşlar ya. Niye hasta bu? Hadi. Hadi oğlan. Şimdi gidiyoruz, tamam. Buradan akrobasi yapacağız şimdi. Akrobasiyle de para veriyor normalde oyun ya. Hoppa! Ne geçtim ha. Vallahi geçtim ha. Aklımda yoktu. Bu video tamamen gelişi güzel çekiliyor yani. Yanlış anlaşılmasın. Bir dakika ya. Sunuculara giriliyordu. Aa. Aa, ben unuttum. Dur bir dakika.
Don't fuck with me right now.
Şuradan biraz daha gideyim de. Böyle asıl kelam arkadaşlar. Yani niye video atmadım diye soracaksınız muhtemelen. Ya internetim olsaydı emin olun çok güzel oyun fikirleri vardı kafamda. Çok güzel şeyler yapacaktım da. O yüzden internet olmayınca malum. Zaten normal internet fiyatları da pahalandı. Türk Telekom'un yüzünden herkes, yani bütün internet sağlayıcıları mecburen pahalı bir şekilde vermek zorunda kalıyor. Hmm, tamam. Sorun yok galiba. Evet, şimdi buradan ne yapacağız biliyor musunuz? Bir saniye. Ee, şuradan bir tane araba çalıp, bunu ya Mercedes mi bu ya? Çok iyiymiş ha. Çok hoşuma gitti ya.
Üf, üf, üf. Ne diyorduk? Hmm. Yani demek istediğim şu. Uzun zamandır video yüklememin sebebi açık ve net yani. Bu kanalda boş verdim. Açıkçası birazcık da onu boş verdim. Niye? Çünkü yani YouTube'da en sevmediğim içeriklerden birisi oyun içeriği yani. İnsanlar izliyor, tamam güzel hoş prim de yapıyorsun ama yani boş abi, sadece vaktini öldürüyorsun. Başka hiçbir şeye yaramıyor. Şu an ya ben şahsen futbol izlemeyi sevmem, futbol oynamayı severim. Oyun izlemeyi de sevmem, oyunu oynamayı severim. Yani insandan insana değişir de şu an boş mu yapıyorum ben? Birazcık da şey gibi olsun diye düşündüm. Podcast tarzı olsun bu video. Yani demem o ki bu kanala abanacağız. Daha güzel videolar çekeceğiz, yükleyeceğiz. Ee, böyle ekiple birlikte. Bizim malum biliyorsunuz Noble Person vardı bir aralar. İşte, işte o da gelecek. Ondan sonra bir tane Ahmet vardı. Minecraft'ta kaybolan Ahmet vardı. O Ahmet de gelecek işte. Ondan sonra bayağı iyi olacak yani. Niko Bilardo.
It's a good idea, cousin.
Hadi Bilardo'ya gidelim.
We shall play pool. I pick you up in next hour.
Hadi gidelim. Zaten vasıfsız vasıfsız şeyde geziyordum şehirde. <sighs> Böyle de araba kullanırım işte. <laughs> Dur bakayım. Evet, neredeydi şeyin yeri? Meni. Evet, onun yanına gidelim en iyisi biz ya. Biz manitamızın yanına gidelim abi. Yani arkadaşlar dediğim gibi güzel videolar çekeceğiz ama bu video bu video tamamen yani öyle absürt bir şekilde sırf yani kanal boş kalmasın. İnternet hızını test edeyim. Ondan sonra izlenme olmaz da olursa diye öylesine attım. Tamam. Yasal olarak para kazanmayı deneyebilirdim. Evet. Oyunda ne kadar yasal oyun içe para kazanma yöntemi var, bunları bile araştırmadım aslında. Ee, aslında gazino vardı. Gazinoya gitseydik olurdu da gazino şimdi artı on sekize girer ya. Arabayı düzeltemedik ya. Neyse. Korkmayın lan. Benim yabancı değil oğlum. Ha, orada da şimdi iyi arabayla gitmek lazım ya. Dur geri döneyim de. Polis amca iki saniyeni alacağım. Hangisi iyi bunu? Şuradan tamam mı? Şu çok iyi. Üstü açıkla gideceğiz tabi oğlum. Havalı olalım biraz yani. Merso'yla gideceğiz.
Trafik kaldırımlara çıkmamız lazım. Aba dur. Lan aynı arabaydı ya. Bağırmayın oğlum. Niye bağırdı o? Manyak gibi gidiyor ya. Ya Allah. Neyse. Bir saniye ben bir yanlayarak geçeyim şuradan. Bir, bir müsaade et ya. Bir müsaade et ya. Amına koyayım. Neyse. Bu oyunun hikaye modu da güzel ya. Oyunun hikaye moduna girerseniz kafanız dağılır mı? Dağılır ya. Ben burada manita var diye geldim de burada şey bir tane karı vardı ya. Mafya bir karı vardı. Hem de zor bir görev veriyordu ya. Ayvayı yedik vallahi. Porto Rico bağlantısı. Ayvayı yedik. Angolan Bridge'e git. Angolan Bridge'e gidelim hadi bakalım ne olacak. Ben burada avrat var diye geldim ya tüh. Yani bizim oyunda manitamız var ya. Ondan neyse. Şuradan şöyle. Ve şahane bir şekilde makas atıyorum. Deli dehşet vallahi var ya, caddelerin en hızlısıyız ha. Abo. Bak burada geçtikçe tamam, trafik sizi yakalamaya çalışıyor. Nasıl gidiyorum ama. Tüh. Abo polis. Ayva yedik, çok hızlı gitmemiz lazım. Ben burada hiç durmuyorum. İşin ilginci her seferinde de polis peşime takılıyor. Şimdi şuradan nasıl döneceğim? Oo, çok iyi döndüm lan. Vallahi şahane döndüm ha. Neyse. <laughs> Gayet amatör, gayet sıradan, gayet saçma sapan bir şekilde oyun videosu çekiyorum. Uzun zamandır çekmeyince haliyle. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. <laughs> Çok hoşuma gidiyor bu ya. Çok güzel patlıyor. O yüzden. İki teker üstünde araba sürüyoruz. Araplarla.
Polisler gelecek vallahi var ya. Ayva yedik. İyi ki görevdeyken polisler peşimize takılmıyor ha. Treni takip et, onu indirdiği, indiğinde ortadan kaldır. Hay Allah belanızı versin ya. Çok siktir boktan bir görev bu ya. Altındaki araba da iyi değil.
Fucking Manny, making me chase stupid trains.
Aptal treni kovalatıyor diyor. Sikeceğim böyle görevini ya. Görevi iptal edebiliyoruz herhalde ya.
How am I meant to catch this fucking train?
Geçen bu görevi tamamlamaya çok yaklaştıydım. Ama başaramadım. Allah belanı vermeye.
Where is the goddamn train?
Tren nerede?
Fuck this crap!
Hedef kaçtı? İyi oldu. Siktir et. Kaçsın amına koyayım. Artık intihar edeceğim. Hayattan bıktım. Elveda. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Tamam. Yani daha güzel video çekeriz yakında. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.